Sayın meclis üyelerimiz, sayın muhtarlarımız, Demokratik Kitle Örgütlerinin kıymetli Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Gençler için İş Gücü Piyasası.
Bugün aslında tam üç yıl önce çok değerli başkanımın direktifleriyle beraber başlamış olduğumuz bir projenin heyecanı içerisindeyiz. Biz aslında bu projemize iki bin yirmi iki yılındaki açılan bir hibe kaynağıyla beraber e, Sayın Başkanımın öngörüsü doğrultusunda hazırlamış olduğumuz bir projeyi sizlere arz edeceğiz. üç yıl uzun bir süre, bizim için heyecan dolu bir süreydi. Heyecanla bekleyiş içerisinde gerçekleştirmiş olduğumuz bir projeydi. Yer alanlar, aynı zamanda sol tarafımda da yer alan e, İzmir Ekonomi Üniversitesi projemizin ortağı. altı yüz saatimizi yedi yüz elli altı saate çıkartacağız. Bu şu anlama geliyor.
bin dokuz yüz yetmiş üç yılında kurulan bir firmada çalışmaktan ve bu e, süreç içerisinde yirmi yıldır o firmada çalışmaktan dolayı büyük bir gurur içerisindeyiz. Aynı zamanda bu yılın özeli ellinci yılımızı kutluyoruz. ellinci yıl içerisinde de e, böyle bir projenin içerisine dahil olmaktan dolayı değerli başkanımıza çok teşekkür ederiz. Güzel bir proje çünkü gerçekten hali hazırda nitelikli arkadaşlarımızın sanayiye e, katılması, kazandırılması anlamında ciddi sorunlar yaşıyoruz bizler de aynı şekilde. Bu proje bizim için gerçekten önemli. Halihazırda bazı hatlarımızı çalıştıramıyoruz. C N C'nin seçilmesi hem sizin hem bizim ekibimizin de seçimiyle oluşmuştur. Çünkü gerçekten C N C programcılığından anlayan nitelikli arkadaşları bulmak çok zor. Bunun nedenleri belki eğitim, belki, e, bizler sanayicileriz ama bu neticede gerçekten bu arkadaşım, altmış tane arkadaşımıza yeterli eğitimi verebilirsek, kazandırabilirsek bu arkadaşlarımızı hem kendi bünyemizde hem de, e, Norm Holding içerisindeki firmalarımızda kullanabilecek düzeyde çalışmaya başlayabiliriz.
Kent için, belediyemiz için çok önemli bir proje başlatıyoruz bugün. Onun startını veriyoruz. Heyecanımız en üst noktada, aynı Turan Bey gibi. Çünkü üç yıldır emek verilen bir proje ve Türkiye'nin en önemli projesi, sıkıntısı olan bir proje, istihdam. Bu tür yapılan projeler, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımızın açtığı bu e, projeyi yürütüp belli bir noktaya getirilmesinde emeği geçen bütün arkadaşlara, kurumlara, e, özellikle İzmir'in çok önemli sanayi kuruluşu olan e, Norm Holding'in çok değerli yönetim kurulu başkanına ve yöneticilerine buradan teşekkür ediyorum. Ekonomi Üniversitesi'ne teşekkür ediyorum. İş kurumumuza teşekkür ediyoruz. E, Sosyal Güvenlik Kurumumuza teşekkür ediyoruz. Bunlar kurumların bir araya gelerek özellikle e, bir arada e, hizmet yürütülmesi, bu hizmet dışında e, Özellikle genç nüfusun on sekiz ile yirmi dört yaş arasındaki nüfusun değerlendirilmesi noktasında önemli bir adım olacak diye düşünüyoruz ve heyecanlanıyoruz. Sanayinin kalkınması, üretimin yeniden canlanabilmesi için özellikle ara elemana çok büyük ihtiyaç var. Bu projede on sekiz yirmi dokuz yaş arasındaki altmış gence on iki ay boyunca mesleki eğitim verilerek bu kardeşlerimizin istihdama e, kavuşması, onların işe kavuşması sağlanacak ve bu proje sürdürülebilir olması bizim için önemli. Süre doldu, yeniden devam edeceğiz. Tekstil konusunda da Turan kardeşimizin de söylediği gibi e, tekstil konusundaki bu atölyenin kurulması da çok önemli. E, daha önce yine e, kadın derneklerimizle beraber tekstil dalında e, kadın kardeşlerimizi yetiştirdik, eğitim verdik ve onlar şu anda e, evlerinin ekonomisine büyük katkı sağlıyorlar. Şimdi bu proje bizim için önemli. Arka taraftan bir fısıltı duydum temin sen Turan konuşurken. E, kaç tane kadın çalışacak bu projede dediler. Bunun e, özellikle genç kızlarımız eğer talep ederse genç kızlarımızı muhakkak değerlendireceksin. Talimatım, ikinci talimatım bu. Çünkü bu işe hevesli, gerçekten bu işi yapabilecek e, özellikle genç kızlarımızın da bu projenin içinde olması her noktada kadınlarımıza, kızlarımıza verdiğimizin, verdiğimiz değerin de bir nişanesi olacaktır. Buna çok dikkat edelim. E, bu konuda bir kez daha proje ortaklarımıza, Çalışma ve Güvenlik Bakanlığımıza, İşkur'umuza, Ekonomi Üniversitemize, Norm Holding'in çok değerli yöneticilerine ve çalışma arkadaşlarıma hepinize çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Başarılı olacağınıza inanıyorum. Çünkü başarılı olmak için heyecan lazım. Bu heyecan bizden hiç gitmiyor. Benden de gitmiyor, çalışma arkadaşlarımdan da, meclis üyesi arkadaşlarımızdan da konakta gitmeyen bir heyecanımız var. Çalışma arkadaşlarımızla beraber yeni yeni projeler, e, hayata katkı sunacak, kenti e, yeniden bir değerlendirme yapacak projeler üretmeye devam edeceğiz. E, emeği geçenlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Katıldığınız için tüm arkadaşlarımıza, buradaki konuklarımıza çok teşekkür ediyorum.